Şimdi kongre bir kere ilan edilmeden, belki bilenler tabii ki vardı. Fakat anladığım kadarıyla bir güvenlik endişesiyle oldukça gizli olmasa da kapalı bir biçimde gerçekleşti. Ve bu güvenlik endişesi sadece zamanının açıklaması değil, yerinin de birden fazla yerde, 2 veya 3 yerde gerçekleşmesine neden oldu. Yani son ana kadar savaş halinin veya en azından bu fiili olarak bu durumun sürdüğünü gösteriyor. Şimdi ateşkes ilan edildi olarak, yani bu toplantı yapılıp sonuçlar açıklandığı anda ateşkes ilan edildiği kabul ediliyor. Bu bir varsayım. Herkes sonuç bildirgesine odaklanmış durumda. Çünkü çok bilinmeyen var. Yapılan kamuoyu araştırmaları hala bu konunun çözümünün geçmiş travmalara, tabii bu travmalar karşılıklı olarak yapılan fedakarlıklar, karşılıklı kayıplar, acılar üzerine değil. Hep tek taraflı acılar üzerine. İşte bir taraf haksızlığa uğramıştır, saldırıya uğramıştır. Anlayışı üzerine geliştirilmişti. Şimdi bunun geriye sarılıp aslında neredeyse yarım yüzyıllık, belki de geçmişi daha uzun olan bir anlaşmazlığın, bir çatışmanın, bir karşılıklı kırımın durdurulması üzerine bir anlaşma. Siz eğer kendi ülkenizde iç düşman üretmiş ve düşmanla savaşmayı, yurtseverlik, burada ölmeyi şehadet, karşıdakini yok etmeyi haklı bir dava ve işte onları yani bölücülüğü önlemek, işte yabancı düşmanları def etmek ya da yabancı düşmanların ülkedeki uzantıları def etmek üzerine kurgulanmış bir mantıktan hareket ediyorsanız anlaşmak çok zordur. Yani şimdiye kadarki düşmanınız bundan sonra, hani bunun adına kardeşlik projesi de deniyor ya, yani düşmanınızın bir anda kardeş olması o kadar kolay bir şey değil. Şimdiye kadar katilinizdi, bölücünüzdü, düşmanınızdı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu iş duygusal olarak bir kere kolay olmayacak, toplumun hazırlanması gerekli. Niyet belirtiminde şöyle açık iki nokta var. Bir, bundan sonra biz yok olmuyoruz.
Silahlı bir örgüt olarak varlığımıza ve faaliyetimize son veriyoruz. Fakat siyasi bir varlık olarak devam ediyoruz ve siyasi mücadelemizi yükselteceğiz. Bu siyasi mücadele sadece Kürtlerin kazanımları için değil, Türkiye'nin demokratikleşmesi, çoğulcu, eşitlikçi, demokratik bir toplum olması için gerekli ve biz de burada üzerimize düşeni yapacağız. Ve birkaç vurgu var Türk siyasetinde öne çıkmayan. Bir, ekolojik şeyler, endişeler. İki, kadın özgürlüğü mesela. Üç, örgütlü toplumun siyasete katılması ve gençliğin rolü. Şimdi bunlara birkaç ciddi vurgu var. Bunların hepsi çok güzel. Eğer gerçekten bundan sonra adı ne olursa olsun, yani başka bir ad altında siyasi bir varlık mı kazanır veya varlığını sürdürür, DEM'le birlikte başka bir çatı altında birleşerek mi sürdürür? Bunların hepsi muhtemel ve olabilir şeyler. Ama gördüğüm kadarıyla şeye müthiş bir ağırlık verilecek ve Kürt siyasal hareketi çok hareketlenecek, çok dinamizm kazanacak. Bu da Türkiye'nin oldukça duraganlaşmış olan siyasetine bir hareketlilik kazandıracak ve umarım yani Türkiye'nin hukuk devletine dönmesine veya dönmesine diyorum, orada bile sorunlarımız vardı. Bir hukuk devleti olmasına ve demokrasinin gerçekten artık evrensel ölçülerde bir demokrasi olmasına katkıda bulunur. Eğer bir terörist örgüt yoksa, yani terörist olarak nitelendirilen faaliyetler olmayacaksa, bu suçla damgalanmış, mahkum edilmiş bütün o insanların artık hapiste tutulması mümkün değil. Yani bir af olacak, çapı ne olacak, kimleri kapsayacak onları bilmiyoruz. Yani ırza geçicileri, hırsızları, katilleri, uyuşturucu kaçakçılarını biliyorsunuz. Yani topluma ve bireylere zarar verenler hep affedilmiştir. Fakat siyasette, yani siyasal suç olarak iktidara yönelik bir iktidarın tanımladığı suçlara bulaşanlar hiç affedilmemiştir. Hükümetlerin, devlet kesiminin, yani resmi Türkiye'nin sığındığı o mazeret terörizm ortadan kalkıyor.
O yüzden terörizmle ilişkili bütün suçların da son bulması lazım. Şimdi bir af söz konusu. Şimdi bu af kimleri kapsayacak? Onları bilmiyoruz. Çünkü mesela kent uzlaşısı diye bir seçim ittifakı son derece masum nedenle insanlar içeri alındı ya. Yani şimdi bunu yapan iktidar bunun karşı tarafıyla, yani diğer muhatapla şimdi uzlaşmaya gitti. O zaman ne olacak bu içeri alınan insanlar? Mazereti kalmayınca ortadan kalkacaktır. Ondan sonra tabii vatandaşlık tanımı. Yani vatandaşlık tanımı artık etnik ve dinsel bir paranteze sıkıştırılmayacak. Yani bu sınırlar içinde var olan herkesin eşit olarak kabul edildiği yeni bir tanıma kavuşacak. Bu konuda da oldukça bir gelişmiş anlayış var. Fakat tabii buna çok direnenler var. Çok bilinmeyenli bir denklem var. Bence kolay merhale aşıldı. Hiç kolay değildi tabii, onu söyleyeyim. Kolay merhale aşıldı ama bundan sonra bizim alışık olmadığımız demokratik bir sürü yeni girdi Türkiye'yi değiştirecek. Türkiye'nin buna alışması biraz zaman alacak.